Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Irak terör örgütü PKK ile mücadelenin sadece iki ülkenin ulusal güvenliği açısından değil, kalkınma yolu gibi projeler açısından da önemli olduğunu belirtti. Peki PKK Irak'tan nasıl temizlenecek? Irak Dışişleri Bakan Yardımcısı Hişam el-Alevi bu sorulara cevap verdi. Alevi, terör örgütü PKK sorununun çözümü konusunda Bağdat'la Ankara arasında görüşmelerin devam ettiğini belirterek, bu sadece iki ülkenin ulusal güvenliği açısından değil, kalkınma yolu gibi projeler açısından da önemli dedi. Kalkınma yolu projesinin yalnızca Irak ekonomisine değil, Türkiye, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi bölge ülkeleri de katkı sunacağını söyleyen Alevi, projenin sadece demiryolu ve otoyollarından ibaret olmadığını, proje kapsamında sanayi şehirlerinin de inşa edileceğini kaydetti. Alevi, Basra Körfezi'ni Türkiye üzerinden Avrupa'ya bağlamayı hedefleyen Kalkınma Yolu'nun devasa bir proje olduğunu işaret ederek, Büyük Fav Limanı'ndan başlayan ve birkaç aşamadan oluşan projeden Türk kurum ve şirketlerin yararlanabileceğini ifade etti. Kalkınma Yolu'nun imkanlarından yararlanmak için bölgesel uzlaşıya vurgu yapan Alevi, özellikle Irak ve Türkiye açısından Kalkınma Yolu projesinin tüm faydalarından yararlanabilmek için sadece altyapıyı inşa etmekle kalmamak, aynı zamanda Irak ve Türkiye'nin yanı sıra bölgesel düzeyde de doğru ortam oluşturmak için birlikte çalışmamız gerekiyor diye konuştu. Irak'ın bölgesel istikrar için komşularıyla çalışmaya önem verdiğini dile getiren Alevi, bölgede yaşanan çatışmaları ve savaşları sona erdirmek için birlikte çalışma vizyonumuzun arka planı budur. Barış durumu olmazsa ekonomik entegrasyonu sağlayamayız ifadelerini kullandı. İki ülkenin ticari çeşitliliğini artırması gerektiğine vurgu yapan Alevi, projenin ciddi fırsatlar barındırdığının altını çizdi. Tahran yönetimiyle birlikte Irak Kürt bölgesel yönetimi topraklarında konuşlu İran karşıtı grupların silahsızlandırılması konusunda da çalıştıklarını söyleyen Alevi, İranlı grupların silahsızlandırılmasının PKK'ya kıyasla daha kolay olabileceğini söyledi. PKK'nın Irak'taki varlığının illegal olduğunu belirten Alevi, terör örgütü sorununun çözümü konusuna ilişkinse aklımızda sabit bir model yok ama tek taraflı eylemlerle bu sorunu çözeceğimize kesinlikle inanmıyoruz diye konuştu. Bakan Alevi, PKK konusunda iki ülkenin ortak bir strateji geliştirmesi gerektiğinin altını çizerek aynı zamanda endişenizi de anlıyoruz, bu sorunu çözmek için yetkililerinizle birlikte çalışmak istiyoruz dedi. PKK'yı karmaşık bir konu olarak tanımlayan Alevi şunları kaydetti. Biz onların faaliyetlerini kesinlikle yasal ve kabul edilebilir bulmuyoruz. Aynı zamanda tek taraflı hareket etmenizi de istemiyoruz. İki hükümetin birbirinin endişelerini anlaması ve tek taraflı hareket etmek yerine birlikte çalışması önemli. PKK sorununun çözümü konusunda şu anda görüşmeler sürüyor. Bu sadece iki ülkenin ulusal güvenliği açısından değil, kalkınma yolu gibi projeler açısından da önemli. Suriyeli Kürt toplumların çatı kuruluşu Kürt Ulusal Konseyi terör örgütü PKK-YPG'nin uzantısı PYD'nin Suriye'de işgal ettiği topraklarda 11 Haziran'da yapmayı planladığı sözde seçime karşı bölge halkıyla ayaklandı. Suriye Muhalefet Koalisyonu Siyasi Komite üyesi ve Kürt Ulusal Konseyi temsilcisi Abdullah Keddo, YPG'nin planladığı sözde seçimi boykot edeceklerini duyurdu.